Yani merhaba arkadaşlar, bugün Melon Playground çekiyoruz. Ben sana Türk Aga falan karıştırmayın. Onları karıştırmayın. Ben Eymen Oyuncu 9 he. Seviyorum sizi, bay bay. Hadi. Bu kadar. <laughs> Daha fazla emek veriyorum. Abone olup like atın. Bakın. Çaktırmayın, onlardan daha fazla emek veriyorum ha. Oo, okuluma geldim ya sınıfım. Hey Mahmut. Mahmut diye biri yok lan, Mahmut Hoca. Evet Mahmut, yine geç kalmayı becerdin. Şimdi çabuk. Lan atlasam mı acaba? Ama hoca çok kızıyor ama kendimi de yattı. Neyse atlıyorum lan. Ya hocam benim suçum değil ki ya. Ne demek suçum değil? Şu çantayı da bırak. Arkana koy falan bir şey koy. Ha hocam tamam saklıyorum lan, dur. Koydum kenara. Şimdi siz kimsiniz? Ben Bay Ahmet hocanız. Ya ben Mahmut hocamı izliyorum hocam. <laughs> Mahmut hoca. Lan benim yaprağım nerede? Neyse zaten sınıfın en çalışkan öğrencisi benim. Evet çocuklar, düzine verdim ben ödev değil mi? Ödevler gelsin buraya. Hocam, hocam. Hocam ben yapmayı unuttum. Kafanı öyle uyutturursan sürekli tabii. Ödevi ver lan. Hocam ne uyuması ya, biliyorsunuz ya beni Allah bela. Ya ben yani hep bu kadar çalışkan olmasam da çalışkanım hocam ben. Tabii efendim çalışkansın. Ya hocam şimdi ödevler ne oldu evladım, ödevler? Ödev verdik. Hocam şimdi diyordu ki orada karenin çarpı kökü kaçtı? Ben nereden bileyim? Ya o kadar anlattım lan. İyi de hocam yani o gün ben gelmemiştim. Lan geldin ya. Hatta şey dedin. Burada çarpının karekökünü anladım ben. Kesinlikle anladım. İşte anladım demiştin. Ya tamam hocam yapmadım ya. Aa, ben getirdim ama boş bıraktım. Şuradan geçeyim dur. Masama koyayım. Ben getirdim ama bomboş. Abici bunlar nasıl kadar kolay sorular öğretmenim ya, daha zor yapın. Allah Allah. Hocam ya ben anlamadım da yani ailem de yok zaten. Tamam senin durumunu biliyorum. Aa!
Pokemon iyi misin evladım? Yok hocam, iyi değilim vallahi. Ben artık burada oturacağım. Bana ne, bana ne. Tamam o zaman sıranın en arka yeri hocam. Tamam. Lan! Ödevlerimi kırdın. Ya bilerek olmadı. Apple lan, kendi ödevlerim de gitti. Allah belanı. Pokemon cezalısın. Hocam lütfen ceza vermeyin. Cezalısın dediysem cezalısın. Tamam mı hocam? Lütfen. Tamam lan verme. Tamam. Ama hocam yani o kadar ödevimi tekrar mı koyayım? Evet yapayım. Ya, tamam hocam tamam ya, yapıyoruz ya. Yap. Lan dur. Allah lan dur. Lan dur, şunu geriye at. Dur, ben oturamıyorum. Hocam ben ayakta dursam biliyorsunuz ya çalışamıyorum. Yeni öğrendi. Oy hocam gelin ya, ben ödevlerimi vereyim. Ya hocam benimkileri alabilirsiniz. Sen getirmeyi unuttuğun için ceza çekeceksin. Ne cezası hocam? Tek ayak üstünde durması. Ne tek ayak üstünde mi durma? Yok hocam vallahi özür dilerim hocam. Üf, tamam duruyoruz. İtiraz yok. Evet, Apple'ın şeyini yıktık. Ay. Ahmet hocam iyi misiniz? Yok kötüyüm ya vallahi. Oo eğlenceli hocam. Ödevim burada mı? Tabii hocam burada ya. <laughs> Bak. Bunların hepsi boş. Bana boş ödev getirmişsin. Olabilirdi ama artık değil. Bomboş ödev getirmişsin. Hocam özür dilerim hocam. Ne demek özür dilerim lan? Ne demek? Hocam vallahi özür dilerim. Hocam, hocam lütfen bir şey yapmayın. Hocam vallahi evet dinliyorum. Misafirler gelmişti. Sonra dediler ki bir soğuk çayımız içelim. Lipton Ice dedi. Ben de Ice tea içtim. Ya ama çok fazla içtiğim için tuvaletten de çıkamadım sabaha kadar. Ha ben de inandım. Göstermem Ice tea. Bakın çay. Bu Lipton mu? Değil hocam. Lan Lipton Ice Tea nerede? Hocam burada işte ya. İyi tamam ama Bu toz lan. Hocam onu kaynatmanız lazım. Ha. Lan çay yok oldu. Puh. Nasıl bir şey? E bu sıcak. Lan. Hani soğuk çay içiyordum lan. Yapalım evladım. Her zamanki gibi tam mı? Ya hocam ne tamı ya? Bunlar çok basitti. Ya aferin benim oğluma. Oğlum mu? Yok oğul değil pardon. Öğrencime. En çalışkan öğrencimsin ya. Böyle kırıyorum hatta senin için önemi yok. Hani hocam daha zor çözüm. Evet matematik işleyeceğiz. Sen hayırdır kardeş? Sen kimsin? Ya hocam ben var ya. Hani getirecektim. Hani getirdim de. Böyle göstereyim. Hocam bakın. Yani siz burada elementleri sordunuz ya, ben iksir getirdim hocam. Şunu bir deneyebilir miyim? Hangisini hocam? Şu turuncuyu. Hocam ben de bilmiyorum onu. Üstünde iskelet işareti vardı. Ha o, tam o zaman ya rahat. Tam o zaman içeyim. Lan! Ne yaptın lan? Ana hoca öldü la. Onun çaresi şu muydu lan? Dur bakayım. Onun çaresi buydu herhalde. Bir mordu. Allah lan. Hocam. Hocam. Çaresini buldum hocam. Lan. Ne çaresi? İskeleti dönüştü burada. Hocam ama çaresini buldum. Neymiş çaresi? Hocam bol bol meyve yiyin. Sebze tüketmeyin ha. Ha o zaman tabii efendim. Ben inandım. Ben senin getireceğin iksire de. Her neyse ya dersimize geç. Lan Apple'ları aldı. Hocam bana bir şey olmaz ya. Ben zaten evdeki öğrenciniz. Allah lan. Lan ne oluyor? Vaa, hoca yok oldu la. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like at.